Evet, şimdi ihracat uygulamalarına bir biraz bakalım. Biz neler gönderebiliyoruz gıda olarak? Aslında e, bu kadar yönetmelik var. Bu yönetmeliklerin hepsini okur musunuz? Onu bilemem. Kanunlar var bir sürü ihracatla ilgili. Ama bunlar bir e, ciddi bir düzenlemeler gerektiriyor. E, ve her gün güncellenmesi gerekiyor. Dünya gelişiyor, globalleşiyor. Sağlık için şeyler değişiyor. Mesela şimdi nar ve narla ilgili ürünlere bazı hükümler getirildi. Bu yüzden de bu hükümleri e, sürekli takip etmeniz gerekiyor. E, bunları sizin takip etme şansınız yok. E, nedir burada takip edilecek şey? E, Gıda Kontrol Genel Müdürlüğü'nün içerisinde e, yerler var. Siz buraları takip edeceksiniz. Buralara giriş yapacaksınız. İhracatla ilgili kısımlarınızı oralardan kontrollerinizi yapıp e, başvurularınızı, ihracatla ilgili ön bildirim formlarınızı buralardan doldurabiliyorsunuz. Kuru meyve de yapabilirsiniz. E, diğerlerinde yani birden fazla ürün de yapabilirsiniz. Hani e, ne istiyorsanız her şeyi buradan başvuruyu yapabiliyorsunuz. Beyannameyi oradan dolduruyorsunuz. E, birden fazla ürün varsa ürünleri yapıyor, yazabiliyorsunuz hepsini. E, bunu bir e, vekil üzerinden de yapabiliyorsunuz. Hani e, kendiniz değil de başka birisi üzerinden de yapabiliyorsunuz. Bunların hepsini doldurduktan sonra siz e, artık yavaş yavaş karşı taraftan, daha doğrusu kurumdan şey bekliyorsunuz, haber bekliyorsunuz. Ondan sonra onlar e, sertifikalarını alıp gelip sizin e, evraklarınızı düzenliyorlar. Bunlar için e, sağlık sertifikalarınız ihracat kontrollerinde sağlık sertifikalarınızı il ve ilçe tarım müdürlüklerindeki arkadaşlarımız veriyor. E, bunun bir ücreti var. O ücreti zaten yatırıyorsunuz. Ona göre geliyorlar. E, çok basite indirgediler artık e, ihracatla ilgili şeyleri, evrakların düzenlenmesini. E, bunları siz kendiniz orada formlar var. Bu formları hızlı bir şekilde doldurduğunuzda e, onlar gerekli şeyi yapıyor. Burada ihracattan geri dönen ürünler var. Bunların neden döndüğüyle ilgili e, bazen mevzuatlarımız uymuyor. Bazen yolda bazı sorunlar oluyor. Bazen de e, ürünün içerisinde bazı sıkıntılar dolaşıyor. E, mesela daha net ifade edeyim. E, Türkiye'ye, İzmir'e bir gemi gel, gel, gelmişti. E, o gemi e, şeyde bekliyor. Alsancak Liman'a yanaşamadı. Çünkü e, bakanlığımızın ekipleri e, gidip e, o gemiyi kontrol etmeleri gerekiyor. E, gemiye giriyorlar. Gemiye girer girmez ülkeye yasaklı olan bazı böcekleri görüyorlar. E, sonuçta gemi çok büyük. Liman çok limanda bekliyor bu. İki gün, üç gün.
Bir böceğin o limanda e, o gemiye girmesi normal e, ve e, bizimkiler görüyor, bekletiyorlar o gemiyi, ilaçlamalarının gerekli şeylerini yapıyorlar. E, düşünün mesela e, benim gördüğüm bu koliler var ya, kolilerin e, dışından bir şey görmüyorsunuz. Kolilerin iç kısmı böyle mukavvalar şeydir, deliklidir. Ya bu mukavvanın içinden böcek çıktı diye e, Türkiye ürünü geri gönderdi. İçinden böcek çıktı. Yani mukavvanın içinden böcek çıkması e, bizim açımızdan da dışarıdaki ülkedeki insanlar açısından da sıkıntı. E, aflatoksin çok ciddi bir sıkıntı. Hem bizim ürünlerimiz geri dönüyor hem onların ürünlerini biz almıyoruz. E, bunlar e, kontrollü yapılacak. Bu, bu arada aflatoksin burada varken, burada yokken orada nasıl var sorusunun cevabını inanın e, konuya vakıf olan arkadaşlarım dahi veremiyorlar. Ya diyorum burada olmayan aflatoksin nasıl oldu da X ülkesinde çıktı? Yani buradan çıkışında aflatoksin çok az miktarda olduğu için tespit edilemeyip yol boyunda nemli bir ortamda bekledi diye mi oldu diye düşünülebiliyor. Ee, bunu bilmiyoruz. İnanın burası çok muamma. Bizim de zeytinyağımız dönebilir. Zeytinyağlarımız döndü de, bakın geçmişte döndü. Ee, dönebilir. Sizin yağınız da dönebilir. Sizin yağ da geri, geri gelebilir. O yüzden de bunlara mutlaka e, şey yapmanız gerekiyor. O e, dönenler var, dönmeyenler var. Bazıları orada imha ediliyor. Bunlar gerçekten iki ülke arasında da büyük problem. Yani istenmeyen şeyler yaşanıyor. Ee, benim kulaklarım bazı şeyler duyduğu için istenmeyen şeyler yaşanıyor dediğim olaylar gerçekten bu ihracattan ürünlerinizin dönmemesi gerekiyor. Ee, mutlaka e, tedbirinizi alın. Türk mallarının dışarıya çıkmasını istiyoruz. Yani e, ne kadar çok şey yapabiliyorsak, gönderebiliyorsak o kadar çok iyi. İhracatçı başvuru yapıyor. İlçe müdürlüğü kontrol görevlisi geliyor, kontrol ediyor, numune aldı, denetimlerini yaptı, sertifikayı düzenledi, evrak verildi, ihracatçıya geri döndü. O da artık gümrük idaresine ve ithalatçıya gönderiyor bunları. Yani şema bu. Baktığınızda aslında kime nereye gideceğinizi bilirseniz çok basit bir iş. Ve sertifikaları, talepler var. Bu taleplere göre de uygulamalar var. Bunlara göre de siz evraklarınızı dolduruyorsunuz. Bu doldurmanız mesela kuru incirde hidrojen peroksit kullanımı e, bu ciddi bir sıkıntıdır.
Bu yüzden de bunların analizleri var. Ne kadar sıklıkla yaptığımız pestisitler, özellikle kimse dikkatini çekmiyor. E, her partide mutlaka ve mutlaka zeytinyağında pestisit kontrolünüzü yaptırmak zorundasınız. Organik dahi olsa, e, yani her tarafa ürün gönderiyor Türkiye e, ve ihracatımız gün be gün artıyor e, ve artmasını da istiyoruz. Türkiye'den zeytinyağının dışarıya çıkmasını istiyoruz ama bizim Türkiye'den e, zeytinyağını İspanya'ya kesinlikle istemiyoruz. Özellikle yurt dışına gönderirken e, zeytin yetişmeyen ülkelere göndermek istiyoruz. Burada sağda ithalatla ilgili görüyorsunuz. Suriye'den çok ciddi. Bu Afrin bölgesinin yağlarını biz alıyoruz. O yüzden ithalatmış gibi görünüyor başka bir ülkede. Ama şu an konjektür olarak Afrin e, ülke toprakları içindeymiş gibi e, yönetim tarzı da bizde. İnşallah Suriye'de problemler biter. Biz tekrar Afrin'i e, Suriye yönetimine devrederiz. İnşallah sonu e, gelir bu savaşların. E, burada Türkiye genelinde de e, ciddi bir yükseliş var. Bugün de hedefleri düşündüğünüzde Ege bölgesi de ihracatta yükseliş trendinde. E, tarım önemli bir argümandır. E, Aydın ili tarım ihracatında ve diğer makina, diğer ekipmanlar şeyiyle onlar bile üst seviyelerde. Bu yüzden e, Türkiye'de ve dünyada e, ihracata konu olacak ürünlerin içerisinde tarım her zaman için üst sıralarda olacaktır. E, mesela e, bizim e, Balıkesir sofralık zeytinde ihracatta düşük yerlerdeyken, e, zeytinyağında bir tık yukarıdayken sofralık zeytinde Aydın daha iyi yerlerde. Bir de burada işte e, ithalat, ihracatın ithalatı karşılama oranı ilinize giren e, noktalarda siz e, daha fazla ihracat yaparak böylelikle dış ticaret açığını kapattırmamız gerekiyor. E, bu bir vatandaşlık e, vazifesi. Bu, bu anlamda bu hepimizin üzerine düşen işlerden bir tanesi. Yatırım teşvikleri alabiliyorsunuz ciddi bir ihracat yapmaya başladığınızda. Ondan sonra e, devlet size e, belli ölçeklerde işler veriyor. E, uluslararası rekabette prim desteği alıyorsunuz. E, özellikle işte e, navlun desteği e, bizim açımızdan çok önemli. E, düşünsenize e, gemideki nakliyeyi, nakliyenin parasını devletiniz ödüyor. Bu nakliye sizin cebinize kalıyor. E, bu çok büyük bir rakam bu arada. Onu size söyleyeyim. Çünkü ihracat karları rekabet etmek için çok düşüktür aslında. E, bu anlamda e, belli şeylere, e, ürünlerde gönderebiliyorsunuz. E, daha net söyleyeyim. E, Ağustos ayı fiyatlarını vereceğim. Ağustos sonunda Rusya'daydım. E, Moskova'ya İzmir'den e, bir tır, yani bir tır ister bir tane kalem götürsün, istersen ağzına kadar altınla dolsun, sekiz bin beş yüz dolar idi. Bu rakam e, daha öncesinde üç bin seviyelerindeymiş savaştan önce. Savaşın ilk çıktığı günlerde on bir bin on iki bin dolar seviyesine çıkmış. Yani siz bir kilogram kuru üzüm satacaksanız, bir kilogram zeytin satacaksanız, tarhana satacaksanız, bu konteynere girdiği zaman bu ürünü on iki bin dolarlar, sekiz bin beş yüz dolarlar gibi rakamlarla buradan Moskova'ya gönderiyorsunuz. Bunlar çok büyük rakamlar. O yüzden de bunun maliyetlerini destek almanız e, çok önemli. Ufak gibi de, gibi de görünse bunlar büyük paralar, büyük yekünler teşkil ediyor. Tır bazında düşünmeye başladığınızda. İl masaları e, Ekonomi Bakanlığı'nda e, yapılıyor. Avrupa Birliği'nde ihracat uygulamaları düzenli olarak değişiyor. Onlar da sürekli gündemlerinde. E, ülkenin ihtiyaçlarına göre, yılın gidişatına göre, e, taleplere göre şeyler değişiyor. Bu arada kuru meyve ihracatı gerçekten yukarı yönlü hareket ediyor. Ama sorunumuz aflatoksin. Bu yüzden hani zeytin, zeytinyağı tek başına belki sizi kurtarmayabilir. Bunun yanında kuru meyve gibi ürünleri de götürmenizde yarar var. Fındık, antep fıstığı, kuru incir bunlar e, ön planda olan ürünlerimiz. Ve bunun yanında birçok e, kuru meyve sektöründe özellikle son dönemlerde e, dondurulmuş, e, kurutulmuş meyveler biraz daha ön plana çıkıyor. E, işte buralardan dolduruyorsunuz e, ihracat sertifikalarınızı. Ondan sonra da numune alması için e, gerekli arkadaşlarımızın gelmesini bekliyorsunuz. Ve ondan sonra da burayı e, ihracatı gerçekleştirmek için evraklarınız bundan sonrasında yürümeye başlıyor. E, doğa mantarları dahil gönderebiliyorsunuz. Üzüm, üzüm suyu, üzüm şırası, bunları da yine hepsi yani aklınıza gelebilecek e, aslında taze meyve sebze dahil olmak üzere. Ancak bunlarda e, yine e, pestisit analizleri çok fazla e, taze meyve sebzelerde. Buna dikkat edin. Bir de e, mesela kiraz toplandıktan sonra üç günde rafa girmezse eğer çok ciddi bozuluyor. Ee, hani duyuyorsunuzdur, bir malın e, bahçeden çatala kadar yüzde otuz beşi kayıp oluyor dediğinizde, evet, e, Alaşehir'de üzümü kestim.
Moskova'ya gönderdim. sekiz günde gitti bu arada. sekiz günde giden üründe e, zaten kayıp yüzde otuz beşi görüyorsunuz. Bu yüzden bu nakliyenin biraz daha biraz daha hızlanması gerekiyor. Ee, ama bu arada Alaşehir Moskova arası normalde üç gündü. Nasıldı? Ee, Alaşehir Zonguldak, Roro'yla Ukrayna, Ukrayna'dan Moskova. Ama şimdi artık bu e, durum e, savaş nedeniyle ortada yok. Bu yüzden taze meyve sebze ihracatında e, siz e, burada ben sizin yerinizde olsam komisyonculuk yaparım. E, pazarı bulurum. Türkiye'de e, ilk büyük beş tane firmanın bir tanesiyle görüşürüm. E, malı onlar adına oraya gönderilmesini isterim. Buradan komisyon alırım. E, bu daha mantıklı olur. Çünkü taze meyve sebze satan arkadaşlar, ihracatını işte yıllardır yapan arkadaşlar, e, bizim zeytinyağında olduğumuz gibi deneyimleri onların o alanda. O yüzden de onlar orada hata yapmazlar. Biz burada zeytinyağında hata yapmayız. Böylelikle birlikte hareket etmiş olursunuz e, diye düşünüyorum. Kontrol laboratuvarlarımız bunlar. E, buralarda şey yapabilirsiniz. Salamura asma yaprağı bir trendi var, artış gösterdi. Son dönemde bitkisel çaylar artış gösterdi. E, yani tek başınıza şey e, şansınız yok. İhracatta zeytin, zeytinyağında şansımız yok. Ee, Rusya Federasyonu e, bizim birçok ürünümüzü alıyor. Özellikle son yıllarda e, ambargo ile beraber gerçekten ciddi şeyler alıyor. Ama alması e, kalkıp da zirai karantinalarını, ondan sonra gıda güvenliğini te, yapıcı, e, problem edici şeyleri e, ön, öngöremediğimiz problemli olan şeylerin de üstünü kapatmıyor. E, varsa orada zirai mücadele ilacı sebzelerden ihracat direkt olarak e, ihracatı e, yasaklıyor. E, problemli e, siz problemli olmadığınız sürece, aslında usulüne uygun her şeyi yaptığınız sürece karşı tarafta e, şey değil, e, çünkü onların da ihtiyacı var, ürüne ihtiyacı var. E, siz onları kazıklamaya çalışmadığınız sürece aslında çok büyük problemler yaşamıyorsunuz. Burada her şeyi kontrol edeceksiniz. Ondan sonra oraya göndereceksiniz. Özellikle Akdeniz meyve sineği e, gerçekten ürünleri döndürüyor ve orada imhasını gerektiriyor. Sonra bir ton para ödüyorsunuz. O yüzden bunları e, mutlaka ve mutlaka e, evraklarını almanız gerekiyor. Rusya iyi bir pazardır. E, bu pazarı mutlaka e, kurmanızda yarar var. E, güzel bir pazardır. E, son yıllarda e, ihracat, yani oranın ithalatçıları e, mallarını ödeme, paralarını ödememezlik yapmadılar. Kesin paranızı alıyorsunuz. O yüzden de e, şey sorununuz yok. E, Rusya Federasyonu'yla Türkiye'nin arasında şu an e, hem dernekler hem ticaret odaları, ticaret, şey ticaret odaları, ticaret bakanları e, üzerinden e, ciddi bir ticareti hacmini arttırıcı gelişmeler var. E, yaş sebze meyve açıkları var. E, çok büyük saha ama yaş sebze meyve yetişmiyor. Yani e, alanlarının çoğu e, şey Sibirya soğuklarına mütakip olduğu için e, o yüzden de e, mutlaka oralara Rusya Federasyonu'na ürünleri göndermenizde yarar var. E, Türkiye'den narenciye ve diğer ürünler e, gidiyor. E, yaş sebze meyve gidiyor. E, bunları e, bunları değerlendirin. Hani bunları düşünün. E, aslında çok da kolay. E, dediğim gibi nakliye işlemlerinde de desteğiniz var. E, Türkiye'de Rusya arası çok uzak bir mesafe değil. Eskiden çok uzak gibi görünse de artık çok uzak değil. E, günlük düzenli uçaklar var. E, karayoluyla da e, ürünlerinizi gönderebiliyorsunuz. Ama e, tekrar tekrar söylüyorum, pestisit e, Rusya Federasyonu için e, kırmızı çizgi. Diğer ülkeler için de böyle ama orayı mutlaka e, dikkate alın. E, güvenlik sertifikalarınızı aldıktan sonra da ürünlerinizi gönderirsiniz. Gönderdikten sonra da zaten paralarınız hızlı bir şekilde geriye geliyor. E, İhracatçı firmalarda çok fazla bir şey istemiyorlar. Hani böyle çok e, detaylar söz konusu değil. Ama e, gene belli ölçeklerde e, kurumsal firmaların olmasına özen gösteriyorlar. Çünkü ürünün sürdürülebilirliği, yani seneye de ben bu ürünü alacak mıyım? Gelecek sene de sen bana verecek misin? Burada müşteri bağlandı senin ürününe, bu tada alıştı, gelecek sene verecek misin? E, sorusunun cevabına evet cevabı verilmesini isteniyor. E, burada mesela takas yöntemiyle konuşuluyor Rusya Federasyonu içerisinde. E, ben sana zeytinyağı verdim, sen bana oradan buğday ver şeklinde. E, ikisinin de dünya fiyatları belli. E, aslında kazan kazan yöntemi de gerçekleştirilebilir. E, iyi şeyde Rusya Avrupa Bankalar Birliği'nden çıktığı için e, para transferlerini e, farklı kanallardan yapıyorsunuz. O kanalları da yine siz ihracatı yaptığınızda sizin e, görüştüğünüz arkadaşlar ya Rusya'daki arkadaşlar ya da ihracatı Rusya için birinci defa şeyle yaparsınız, e, bir aracı kurumla yaparsınız. Bunların hepsi şey yapıyor. E, düşünün e, Rusya'da İş Bankası, Ziraat Bankası, e, Denizbank, e, başka Türkiye'de olanlardan Halk Bankası ve Vakıflar Bankası, yani yok Halk Bankası, Vakıflar değil. Bu bankalar Ziraat Bankası, Halk Bankası, Denizbank, İş Bankası, e, galiba Garanti. Bu bankalar Rusya Federasyonu'nda vardı. Hala şubeleri işlemleri devam ediyor ama e, para transferleri ile ilgili e, bazı teferruat sıkıntılar var. Onları da gideriyorlar. Para probleminin şu ana kadar hiç duymadım. E, o yüzden oralarda da şey yapabilirsiniz. Dünyada zeytinyağı satabileceğiniz şehirler var. E, bunlardan bir tanesi İstanbul. Gerçekten çok büyük bir kent. E, bu acayip bir kent İstanbul. E, dünya kenti olduğu için bunu buraya aldım. İhracat gibi düşünebilirsiniz. Mesela Kanada'nın nüfusuyla İstanbul'un nüfusunu oranladığınızda yani Kanada'ya mı yağ satarsın İstanbul'a mı? Ben İstanbul'a diye düşünüyorum. İstanbul gerçekten çok başka bir yer. Ee, yani e, İstanbul e, İstanbul başka. Biz kötü yönetiyoruz İstanbul'u. Hepimiz el birliğiyle bu arada. Yani sadece e, Mücahit değil, e, bu dersi dinleyenler de kötü yönetiyor İstanbul'u. E, o yüzden e, İstanbul benim açımdan çok önemli bir şehir. Dünya başkenti. E, neden İstanbul? Neden İstanbul? E, aslında geçmişten gelen bir şey var. Dünyanın mu- muhtemelen merkezi, çekim gücü. Yani İstanbul'a geldiğinizde bir enerjisi var bu şehrin. E, ne olursa olsun uyumuyor şehir. E, o yüzden de İstanbul'dan e, bir önemli durumu var. Batı'nın ve Doğu'nun çok kültürlü oluşu, e, çok kültürlülük şehri oluşu. O yüzden e, bence İstanbul'a ayrı bir yer şey yapıyor. Sanat bahçesi kadar meyvesini yiyen başka bir yer yok. Gerçekten bir sanayi kentine çevirdi İstanbul'u. Keşke kültür kenti olarak kalsaydı. E, o yüzden İstanbul benim için çok önemli. Bu bir. Bunu cebe koyuyorsunuz. Hong Kong. Hong Kong bundan yüz sene önce yoktu. E, şimdi dünyanın en zengin şehirlerinden. E, büyük ticaret yapmak istiyorsanız e, Hong Kong'u düşüneceksiniz. Ya buralar hep sermaye ister diyorsunuz. Evet doğru ama e, siz Hong Kong'a bir sene çalışın, Hong Kong uzman olun. Mutlaka ve mutlaka oraya bir ürün satarsınız. Biz eğilmiyoruz, pazarları bilmiyoruz. E, tarihsel açıdan, etnik açıdan e, bir yer Avrupalıların kurduğu, Asyalıların geliştirdiği, Çinlilerin idare ettiği bir kentten bahsediyorsunuz. E, şey için. Kopenhag, e, Danimarka'nın başkenti, e, günlük düzenli e, on beş yirmi bin insan giriyor bu şehre dışarıdan. E, sadece onları hedefleseniz bile e, bu şehirde zeytinyağı satmak işten bile değil. Şangay, Çin, e, Çin'in dışa, dış dünyaya açılış noktası. Yine yüz sene önce böyle bir yer yoktu. E, burada buraya ürün göndermek. Burası Çin, Hong Kong e, Kimde bilmiyorum şu an. Yani e, İngilizler bizde diyor, e, Çinliler bizde diyor Hong Kong'a. E, ama e, Şangay net Çin'in, e, Çin'e giriş yapmanın e, Çin'in açık kapılarından bir tanesidir Şangay. Londra e, üzerinde güneş batmayan ülkedir e, İngiltere. E, bugün Kanada'ya ve Avustralya'ya ürün satmak istiyorsanız önceliğiniz Londra olmalı. E, Londra'da ürün satarsanız eğer Hindistan'a da Afrika'nın bazı ülkelerine, çünkü gerçekten oralardaki zenginler gelip Londra'dan alışveriş yapıp geri dönüyorlar. E, sizin zeytin zeytinyağınız Londra'da görünür bilinirse bugünkü konjektürde de İngilizlerle bizim çok büyük problemlerimiz yok. İngilizlerinle tarihsel olarak da çok büyük sıkıntılarımız yok. E, bu yüzden de Londra'da ürün satmanızda yarar var. Tokyo, e, Japonlar bizi seviyor. Biz e, rahmetli Barış Manço'yu e, bu ticaretimizde hiç kullanamıyoruz. E, Barış Manço'yu o dönemde belli bir kitle çok seviyordu. E, şimdi yavaş yavaş da bir sönümleniyor. Bu yüzden de e, benim tavsiyem Tokyo'yu e, gündeminize almanız. İki tane yarışma var. İki tane yarışmayla girmeniz. Ama tabii yol çok uzak. Kur yüksek. Uçak biletleri çok pahalı. Ama dediğim gibi bir yıl üzerinde Japonya'nın üzerinde çalışırsanız bir müddet sonra Japonya'ya ürün satarsanız yeter ki eğilin. Kanada. Kanada'da ciddi bir yağ tüketimi var. Sağlıklı yağ tüketimi var. Bu yüzden de Toronto'ya ürün gönderebilirsiniz. Amerika. Yani Amerika'yı, Amerikan pazarını bütün Amerika, mesela biriyle oturuyoruz, bütün Amerika'ya mal satmak istiyor. Abi satamazsın. Yani bütün Amerika dediğin yere Utah başkadır, Kaliforniya başkadır, New York başka. Yani eyaletlere göre karar vermek gerekiyor. Her eyaletin yemeği birbirinden farklı. Bu yüzden de eyaletler arasında bir şey yaparsanız, Kaliforniya ve Teksas'ta satacağım derseniz bana daha mantıklı gelir. Veya işte New York'ta satacağım derseniz, sadece New York kentine özel bir çalışma yapacağım derseniz daha mantıklı. Amerika büyük bir ülke, iki yüz seksen e, küsür milyon insan yaşıyor. E, Amerika'da meşhur olan bir şeyin dünyada meşhur olmama ihtimali yok. Yani bakmayın bugün Amerika çıkardı zeytinyağının meşhurluğunu. Biz zeytinyağı yiyeceğiz dedi, sağlıklıymış dedi ve sonra biz anladık. Aa öyle miymiş falan böyle falan. Bugün bakın e, bizim psikoloji, psikiyatri şeyleri bile, yayınları bile Amerikan çocuklarına göre şey yapıyor. Amerika e, bir şeye evet diyorsa dünyanın evet dememe şansı yok. Moskova az önce uzun uzun söyledim. E, gerçekten ticaret yapılabilecek e, ülkelerden bir tanesi. E, Tarihi dokusuyla güçlü bir devlet bu arada. Yani Rusya'ya gittiğinizde devletin gücünü görüyorsunuz. E, bu anlamda artık eskisi kadar da çok uzak değil e, Rusya, Moskova. Moskova'da dünyanın en büyük e, hali var. Orada bu ürünü satabilirsiniz. Seul e, gitgide gelişiyor. Gitgide e, para kazanıyorlar. E, ve gerçekten de sağlıklarına düşkünler. Ne istediklerini biliyorlar. Ama damak tatları uymuyor. Ama e, oraya zeytinyağı satışı yapılabilir. Yine zeytinyağı yetişmeyen ülkelerden bir tanesi Kuala Lumpur. Dünyanın en e, zengin ülkelerin şey kentlerinden bir tanesi. Buraya da bir çalışma yapabilirsiniz. Jakarta yine aynı şekilde. E, burada e, insanlar bu iki ülkede de zeytin zeytinyağı yetişmiyor. Ama gitgide e, gelir seviyesi artan kentlerden bir tanesi. E, ülkenin Prag, e, burası da bir başkent, e, Çekya'da. E, burada turistlerin çok geldiği bir kent olması hasebiyle bunu listeye aldım. E, burası e, özel çalışma yapılabilir. E, ve bu, bu burada tek başına sadece zeytin zeytinyağı değil, e, bunun yanında diğer güzellik ürünleriyle beraber olursa bu iş olur. E, Kiev'i almıştım. E, şu an Kiev için söyleyebilecek bir şeyim yok. İnşallah hasarsız atlatır bu savaşı. E, çok güzel bir kent olduğunu söylüyorlar. Ben görmemiştim. E, İnşallah savaş bittikten sonra e, toparlanırlar. Biz de e, gider görürüz. E, Ukrayna bir ülke olarak e, zeytin zeytinyağı gündeminde vardı. E, son bir yıldır e, maalesef bu ders notları daha önceden hazırlandığı için e, Kiev'i yazmıştım. Şu an Kiev e, bir beklesin. İnşallah e, savaş bittikten sonra e, tekrar yeniden eski günlerini alır. Dünyanın en eski kentlerinden bir tanesi bu arada. E, o yüzden de e, Kiev'de de zeytinyağı satmanızı öneririm. Türklerle de problemi olmayan bir ülke. E, şimdi e, bu kolay ihracat nokta gov nokta tr'ye girdiğinizde oradan e, oraya üye olun. Oradan size pazar önerilerini sunuyor. E, iki bin yirmi yılı sofralık zeytin e, ihracatı şampiyonları. E, sofralık zeytin ihracatı şampiyonları. Niye bunu şey yapmışım? Ha, biri dökmedir bunun, biri şeydir. E, ambalajlıdır. Evet. Sorusu olan arkadaşım var mı?